Merhaba, eviniz, iş yerinizle tüm mekanlar için alan temizliği meditasyonuna hoş geldiniz. meditasyon düşük ve negatif enerjileri temizlemek istediğiniz tüm alanlar için kullanılabilir. Evinizin bir enerjisi vardır. Ailenizin bir enerjisi vardır. Daha önce o evde yaşayanların bir enerjisi vardır. Bu meditasyon evinizdeki tüm enerjileri temizlemenize yardımcı olacaktır. Bu meditasyonu aynı zamanda iş yeriniz, diğer binalar ve eşyalar içinde yapabilirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Haydi başlayalım. Şimdi rahatça oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Ellerinizi çapraz yapmadan açık şekilde tutun. Şimdi kalbinize odaklanın. kalbinizdeki o güzel, sevgi dolu enerjiye odaklanın. Ve kalbinizdeki bu güzel, sevgi dolu enerjiyi dünyanın merkezine gönderdiğinizi imgeleyin. Ve dünyanın merkezinden gelen bu güzel enerjinin ayaklarınızın altından yukarı doğru çıktığını imgeleyin. ayaklarınız, dizleriniz, bacaklarınız, tüm çakralarınızdan geçerek hepsinin ışıkla dolduğunu ve dengelendiğini imgeleyin. Kök çakra, daha da yukarı, sakral çakra. Biraz daha yukarı, göbek deliğinizin biraz üzerinde bulunan solar plexus çakranız kalp çakrası, boğaz çakrası ve üçüncü göz çakranız. Ve sonra başınızın üzerinde taç çakranızın bu güzel enerjiyle dengelendiğini, ışıkla dolduğunu imgeleyin. Şimdi tamamen rahatladınız, güvendesiniz ve korunuyorsunuz. ve başınızın üzerinde güzel bir ışık topu hayal edin. Siz bu ışık topunun içindesiniz. Ve bu ışık topunun yukarıya doğru yükseldiğini imgeleyin. Daha yükseğe, daha da yükseğe. önce kendi alanınızdan, sonra bulunduğunuz odadan, sonra bulunduğunuz binadan yükseldiğinizi görün. Daha yükseğe ve daha da yükseğe. Güneş sistemini geçtiğinizi görün. Yükselin, galaksileri ve tüm evreni geçtiğinizi görün. Parlak ışıkları geçtiğinizi görün. Önce parlak ışıklar, sonra karanlık ışıklar. Sonra tekrar parlak ışıklardan geçtiğinizi görün. Daha da yükseğe gitmeye devam edin. ve altın ışıklara geldiğinizi görün ve yükselmeye devam edin. Şimdi rengarenk ışıkların bulunduğu jölemsi tabakadan geçtiğinizi imgeleyin. Ve pembe ışığa doğru yönelin. Bu pembemsi ışık şefkat yasasıdır ve sizi özel bir yöre yönlendirecektir. karşınızda dikdörtgen şeklinde bembeyaz ışıkların süzüldüğü bir pencere göreceksiniz. Bu yedinci seviye açılan penceredir. Bu güzel ışığa doğru yaklaşın ve pencereden içeriye girdiğinizi ve topun yok olduğunu imgeleyin. Bu incimsi beyaz ışıkla bir ve bütün olduğunuzu görün. Siz ve ışık bir ve bütün oldunuz. Bu ben beyaz ışığın tüm hücrelerinize dolduğunu imgeleyin. Burada yalnızca sevgi enerjisi var, Yaradının sonsuz, sınırsız, koşulsuz. Saf sevgi enerjisini tüm hücrelerinizde hissedin. Bu ilahi yaratıcının enerjisidir. Şimdi soracağım sorulara her cümle sonrası evet demeniz yeterli olacaktır. yorumlar kısmına da evet yazarsanız tüm bu enerjiler sizin yaşamınızda olur. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Şimdi evinizi imgeleyin. Evinizde bulunan, size hizmet etmeyen, tüm negatif ve ağır enerjilerden, diğerlerine ait enerjilerden en iyi ve en yüce şekilde serbest kalmak ister misiniz? Evinize yaradanın koşulsuz sevgisinin yüklenmesini ister misiniz? Şimdi evinizdeki eşyalarınızı imgeleyin. evinizdeki her bir obje bir enerji tutar. Üzüntü, acı, pişmanlık. Tüm bu eşyalarınız, mobilyalar, halılar, perdeler, masa ve sandalyeler, uyuduğunuz yatağınız, mutfak eşyalarınız, dekoratif objeler, tablolarınız. Tüm bunlardaki negatif ve ağır enerjilerden serbest kalmak ister misiniz? Bunların yerine evinize en iyi ve en yüce şekilde uyum ve sevgi hissinin yüklenmesini ister misiniz? Evinize güven ve korunma hissini yüklenmesini ister misiniz? Bu evde yaşayan herkes bu evde huzurlu hissetsin, neşeli hissetsin. Bunları evinize yükleyelim mi? Evinize yuva olma hissinin yüklenmesini ister misiniz? Evinize bolluk ve bereket içinde olma hissini yükleyelim mi? Evinize bu güzel enerjilere açık olmanın hissini yükleyelim mi? Evinize negatife geçirmez olma hissini yüklenmesini ister misiniz? Evinizin her daim yaradan tarafından korunduğunu, her daim güvende olduğunuzu bilmek ister misiniz? Şimdi evinizin kapısını imgeleyin. Evinizin kapısına tüm güzelliklere, tüm mucizelere, bolluk ve berekete açık olma hissini yükleyelim mi? Yaradanın tüm mucizelerine ve koşulsuz sevgisine açık olmanın hissini yükleyelim mi? Bu kapıdan sadece güzel haberler, pozitif insanlar, mucizeler ve bolluk bereket girer. Neşe girer, mutluluk girer, huzur girer. Bunları yükleyelim mi? Şimdi koltuklarınızı imgeleyelim. Koltuklarınıza rahatlık ve konfor hissinin yüklenmesini ister misiniz? Koltuklarınıza oturan herkes ve tüm aile üyeleri kendilerini huzurlu ve rahat hissetsin. Yükleyelim mi? Şimdi de yemek masanızı imgeleyin. Yemek masanıza oturan herkes kendini huzurlu ve doymuş hissetsin, mutlu olsun ve masanızda her zaman güzel sohbetler edilsin, keyifli vakit geçirilsin tüm bu hisleri yemek masanıza yüklenmesini ister misiniz? Şimdi mutfağınızı imgeleyin. Buzdolabım sağlıklı yiyecekler ile doludur. Yükleyelim mi? Ocağınıza, tüm tabaklarınıza, bardaklarınıza, fincanlarınıza, tüm mutfak eşyalarınıza Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin yüklenmesini ister misiniz? Ve bu eşyaları kullanan herkes bu koşulsuz sevgiyi hissesin. Şimdi de yatağınızı imgeleyin. Yatağınızda bulunan ve size hizmet etmeyen, size ait olmayan tüm negatif enerjilerden de serbest kalmak ister misiniz? Yerine Yaradan'ın koşulsuz sevgisini yükleyelim mi? Yatağınıza rahatlık hissini, güzel uyku uyumanın hissinin yüklenmesini ister misiniz? ve uykuda güvende olmanın hissini yatağınıza ekleyelim mi? Şimdi yatak odanızın tüm mobilyalarını imgeleyin. Bu mobilyalardaki size hizmet etmeyen tüm negatif enerjilerden serbest kalmak ister misiniz? Bunun yerine yaradanın koşulsuz sevgisiyle ekleyelim mi? Gardırobunuza giymekten hoşlandığınız güzel giysilerle dolu olması hissini yükleyelim mi? Gardırobunuza aradığınız her giysiyi kolaylıkla bulabilmenizin hissini yükleyelim mi? Artık size hizmet etmeyen giysilerden de serbest kalmayı bilmek ister misiniz? Yeniye yer açmak için artık kullanmadığınız giysileri elden çıkartmanız en iyisi olacaktır. Şimdi tüm giysilerinizi hayal edin. Tüm giysilerinize güzel olmanın hissini ve yaradanın koşulsuz sevgisinin yüklenmesini ister misiniz? şu anda yatak odanızın, yaradanın bembeyaz parlak ışığıyla bir ve bütün olduğunu görün. Bu odada huzur var, mutluluk var, sevgi var. Şimdi de banyonuzu imgeleyin. Banyonuzda özellikle tüm giderlerde bulunan, size faydası olmayan tüm negatif enerjilerden serbest kalmak ister misiniz? banyonuza yaradanın koşulsuz sevgisini yüklenmesini ister misiniz? Şimdi çalışma odanıza geçelim. Çalışma odanıza verimlilik, üretkenlik, dosyalarınızı kolaylıkla keyifle bulmanızın hissini yükleyelim mi? Bilgisayarınız, laptopunuz, yazıcınız, telefonunuz, tabletiniz, tüm bunlara düzgün ve etkili çalışma hissini yükleyelim mi? Ve tüm bunlar enerjiyi en iyi en yüce şekilde kullanırlar. Bu hissi yükleyelim mi? Şimdi çalışma odanızın her bir köşesini koşulsuz sevgiyle yüklenmesini ve buradaki tüm negatif enerjilerin sevgiye dönüşmesini ister misiniz? Evinizde başkalarına ait eski eşyalar ya da antika eşyalar varsa, bunlar da eski enerjiyi tutarlar. Tüm bu objelerdeki bu negatif enerjilerden de serbest kalmak ister misiniz? Yerine yaradanın koşulsuz sevgisini yükleyelim mi? evinizdeki tüm objelere, kristallere, biblolara, tablolara, duvar saatlerine, antika eşyalarınıza ve takılarınıza bolluk, bereket, huzur, ilham, neşe, sükunet hislerini yüklenmesini ister misiniz? Evinizdeki ve bahçenizdeki tüm bitkilere ve bahçenize Yaradan'ın koşulsuz sevgisini yüklenmesini ister misiniz? Şimdi diğer odalarınıza hangi hisleri yüklemek istersiniz? Yüksek sesle belirtin. Huzur, neşe, uyum, güzel iletişim, takdir edilme, sevilme, güven, anlayış, bolluk, bereket. Tüm bu hislerin de diğer tüm odalara yüklenmesini ister misiniz? Şimdi tüm bu güzel hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin yaşam alanınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Görüşmek üzere.